Pınar, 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 Pınar nerede?
Abi, abi.
Pınar nerede?
Abi,
Nerede?
Sakin.
Pınar!
Ali abi, müdahale odasına aldılar.
Abi ameliyata hazırlıyorlar. Ameliyata girecek. Tamam göreceğim ben karımı, göreceğim. Nerede?
Sakin, sakin Allah aşkına.
Nerede?
Tamam Ali.
Ameliyata almışlar.
Ya tamam, Tamam.
tamam. Tamam.
Alacaklar birazdan. Tamam dur, alacaklar birazdan. Tamam, tamam.
Ya bebek? Bebek nasıl?
Aylin anlatsana şunu.
Ona bir şey olmuş mu?
İkisi de şu anda iyi.
Aylin sana diyorum.
Yani durumları iyi şu anda.
Ali, sakin, tamam, dur, Konuşacağız şimdi doktorla. Rıza. Rıza'ya haber vermek lazım.
Babam.
Ne oldu? Mesut, siz niye böyle toplanıp geldiniz? Bu yüzünüzün hali ne? Ne oldu?
Nasıl denir böyle bir şey ben bilmiyorum Rıza.
Baba, Pınar saldırıya uğramış.
Ne, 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 ne? Pınar, Pınar saldırıya mı uğradı? Pınar
Baba, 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 tamam,
dur, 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 tamam, dur, sakin ol.
Hastanede şimdi. Baba, Müdahale ettiler, iyi.
Pınar.
Baba.
Rıza, gözünü seveyim yapma.
Baba, baba, kalk.
Baba geç otur. Baba.
Üç kurşun isabet etmiş. Biri boşluğunu delip geçmiş. Kalan ikisi içerideydi. Birini karaciğerden çıkardık. Diğeri dalağı parçalayıp omurda kalmış. Hala içeride. Şimdilik alamıyoruz. Daha fazla zorlayamadık. Bu arada bebeğinizi de maalesef kaybettik. Başınız sağ olsun.
Şimdi ne olacak hocam?
Kendisini toparlamasını bekleyeceğiz. İkinci ameliyata ondan sonra girecek.
Hocam nasıl Pınar?
Rıza Bey, siz burada mıydınız?
Boş verin beni şimdi hocam. Pınar'ın kalbi durmuş dediler.
Şimdilik geri döndürdük. Kız da iyi dayanıyor, kabul ama işimiz zor Rıza Bey. Hayati tehlike hala var. Bu kız iki günde iki ağır ameliyat geçirdi. Toparlanmasını bekleyeceğiz. Bu sırada yine uyutacağız.
Daha kaç gün peki?
Önümüzdeki haftayı burada geçirecek gibi hazırlayın kendinizi.
Pınar. Yanındayım Pınar. Demin Reşat Hoca çok umutlu konuştu. Ayağa kalkacak dedi. Kalkman lazım Pınar. Bak evde çocuklar bekliyor. Seni sorup duruyorlarmış. Ben onlara anneni söyledi diyemem Pınar. Bana bunu söyletme ne olur. Hem bir kalk ayağa. Söz hiç kızdırmayacağım seni. Sen nasıl istiyorsan öyle yaparız ha. En kötü sen arada bana fırça atarsın. Ben sana söylenirim. Sonra sen üzülürsün, gelirsin, gene alırsın gönlümü. Hadi kalk Pınar be. Daha birlikte yaşlanacağız. Nereye gidiyorsun? Hem sen gidersen ben bu vicdanla nasıl yaşayacağım? Hadi uyan be. Uyan be. Ne olur, ne olur.
Pınar'ımızı bize bağışla Allah'ım. Amin.